Evet, herkese selamlar. Yılın beklenen anı. Bilmem ne bilmem ne yılında oynadığım en iyi oyunlar videosuna hoş geldiniz. Bu yıl birazcık değişiklik yapacağım. Oynadığım oyunları puan vermeyeceğim. Sadece sıralamaya göre dizdim ve sıralamasını benim için kötüden iyiye tarzda sıraladım ama demek değil ki buradaki oyunların hiçbiri böyle acayip kötü falan filan. Zaten beş tane oyun seçebildim. Çünkü bu yıl çıkan oyunların çoğu PlayStation'a özel. Yani Horizon'dan tutun God of War Ragnarok'a kadar falan. Hani ve diğer oyunlarda pek oynama fırsatım olmadı. Ee, çünkü çoğu ya roguelike oyundu ya işte dediğim gibi yani benim hoşuma gitmeyecek tarzda oyunlardı ve bu yüzden oynamadım. Vaktimin çoğunu, yani altı ayımı falan Elden Ring'e verdim zaten. Elden Ring felaket bir oyundu. Yılın oyunu oldu zaten biliyorsunuz. Bu yüzden beş tane oyun çıkarabildim oynayabildiğim doğru düzgün liste olarak. Ee, onlara bir bakalım gelin. Evet, liste başlıyor efendim. beşinci sırada Cult of the Lamb. Don't Starve'ı sever misiniz? Peki ya Binding of Isaac? E, o zaman bu oyunda kesinlikle oynayın çünkü ikisinin karışımı diyebiliriz. Şeytanlar tarafından idam edilen küçük bir kuzu olup daha sonra bir şeytan tarafından diriltilip bir kült kurmaya yöneliyoruz bu oyunda efendim. Kültümüzü kurup geliştiriyoruz. Peki nasıl geliştireceğiz? Tabii ki de roguelike mekaniği de burada ortaya çıkıyor. Kurduğumuz kültü geliştirmek için giriyoruz stage'lere. Tek tek loot kasıyoruz. O sırada bossları dövüyoruz. Ama ölürsek tabii ki de bizi başa atıyor ve tekrardan o stage'i geçmeye çalışıyoruz. Bu tarzda dört tane oda var. Daha fazla artıyor muhtemelen. Böyle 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 dedikçe kendi şeyimizi kasıyoruz. Üstümüzü geliştiriyoruz. Kültümüzü kuruyoruz. Ee, çıktığımız yerlerden kült üyeleri topluyoruz. Yardıma muhtaç insanları alıyoruz kültümüze. E böyle böyle derken epey e, bir insan topluyoruz külte ve hani tapınım zamanları oluyor. Onlara yatak veriyoruz, besliyoruz. Onlar bokunu yapıyor, biz onları temizliyoruz falan filan derken oyun böyle akıp gidiyor. Bildiğiniz bir base inşa etme olayı falan filan da oluyor işte dediğim gibi. Ee, genel olarak güzel ama bir zaman sonra sıkabilen bir yapısı var yani, bir on saat sonra falan biraz sıkılıyorsunuz. Çünkü oynanış kendini pek fazla yenileyemiyor. Oynanış yönünden epey sığ bir oyun açıkçası Cult of the Lamb. Tamam, skill'ler veriyor, farklı farklı silahlar veriyor ancak hep yaptığınız şey aynı olduğu için bir zaman sonra sıkılıyorsunuz. Tabi bu roguelike'ın temelinde var ama çoğu roguelike oyun size farklı build'ler denemenizi sağlar. Örnek olarak Hades'i verebiliriz. Ancak bu oyunda pek öyle bir şey göremedim ben açıkçası. Yani genel olarak hep aynı hiç çizgide giden bir oyun ama yine de gerek görsel dizaynı gerek base kurma mantığı çok hoş. İnsanları kültünüze alıp kendinizi gerçekten bir kült lideri gibi hissetmek istiyorsanız bir göz atın derim efendim. Puan vermiyorum dediğim gibi ama Cult of the Lamb beşinci sıraya oturma hakkını kazandı. dördüncü sırada Ghostwire Tokyo. kırktan ortalama puanlar alan ve çoğu oyuncu tarafından beğenilmeyen Ghostwire Tokyo nasıl oldu benim listemde dördüncü sıraya geldi? Gelin size bunu biraz açıklayayım. Benim Tokyo fetişisi olduğum çok hani böyle yalan bir şey değil açıkçası. Çünkü videolarıma bakanlar ne kadar Japon hayranlığı olduğumu, hani Japon oyunlarına ilgim olduğunu bilirler zaten. Bunun adında zaten bir belgesel bile yapmıştım. Ghostwire Tokyo benim için Tokyo fetiş oyundur arkadaşlar. Tokyo'da gezmek istiyorsanız, Tokyo'da hayalet, e, Japonların korkunç mitlerini yaşamak istiyorsanız buyurun oynayın. Ama kesinlikle oynanış yönünden berbat bir oyun. El hareketleri çok güzel, mantığı çok farklı. Hani harbiden bu devirde çıkarılacak riskli bir oyun. Hani çoğu firma bu taşın altına girmez. Ama Tang, Tango Gameworks gerçekten çok ilginç bir olaya el atmış. Hani böyle büyüler attığımız, efendime söyleyeyim, Japon tesbihleri topluyoruz. İşte ee, tapınakları aktifleştiriyoruz, oradaki şeyleri kovuyoruz falan filan derken oyun cidden çok farklı. Hani eğer bir Tokyo'da oynamak istiyorsanız bu oyun üstüne yok arkadaşlar. Tokyo'yu seviyorsanız, Tokyo'nun gece atmosferini, L E D ışıklarını falan filan her şeyini seviyorsanız bu oyundan başka oynayabileceğiniz bir oyun yok. Çünkü, çünkü bu oyunun benzeri bir oyun yok dediğim gibi. Ve mekanikleri her ne kadar kendi geliştirmekten uzak da olsam, Hani hep aynı şeyi yapıyorsunuz çünkü bir yere kadar hani size verilen skill ağacı sadece ama sadece elinizdeki büyünün sayısını arttır, hasarını arttır falan filan olduğu için yeni büyüler kazanamıyorsunuz. Sadece dört tane büyü kazanabiliyorsunuz. Yani bu büyülerin de dediğim gibi artık şeyleri var. Hani biri tabanca anlamına geliyor, biri shotgun anlamına geliyor, biri işte R P G anlamına geliyor, füze anlamına geliyor yani. Bu tarz yapmışlar oyunun oynanışını. Hikayesi de gayet klasik bir anime hikayesi diyebiliriz. Kız kardeşini arayan bir eleman. Yani tüm insanlar yok olmuş. Tek biz kalmışız. Tokyo'da hayaletler geziyor, o geziyor, bu geziyor derken hani hikayede çok klasik bir hikaye. Zaten başından te sonuna anlayabildim hikayesinin. Böyle olunca da tabii düşük puanlar alması, yani ortalama puanlar alması ve oyuncular tarafından beğenilmemesi normal. Ama benim listeme zaten bu yüzden girmedi. Hani oynanışı güzel falan filan diye girmedi. Ben sadece Tokyo fetişim olduğu için bunu dördüncü sıraya koydum. Yoksa hani Cult of the Lamb bile daha yenilikçi bir oyun diyebiliriz Ghostwire Tokyo'dan. Klasik Far Cry mantığında bir oyun açıkçası. İşte outpost açma gibi şeyler var. Efendime söyleyeyim. Alan temizleme, onu topla, bunu topla falan. Klasik Far Cry görevleriyle kuşatılmış bir açık dünyası var. Hali böyle olunca da işte dediğim gibi yani ortalama bir oyun olmaktan yukarı çıkamamış maalesef. Ama yine de Tokyo, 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 Tokyo. Ah. Üçüncü sırada Metal Hellsinger. Ne oynamadan önce baktığımda o Doom tarzı oyun hemen girmeliyim deyip oyuna girdiğimde şaşkına dönmüş bir hale geldim. Çünkü bu oyun ritim tutma oyunuymuş. Evet, Doom tarzı bir oyun olabilir. Aksiyonu, e, vuruş hissi falan Doom'a epey benziyor ve onu örnek aldığını anlayabiliyoruz. Ancak bu oyun bambaşka bir oyun arkadaşlar. E, rakiplerinizi ritim tutarak öldürdüğünüz, yani şarkıdaki ritmi tutarak rakipleri öldürüyorsunuz, düşmanlarınızı öldürüyorsunuz ve böylece şarkı canlanıyor. Bildiğin şarkıyı oynatıyorsunuz. Yani siz yaptığınız kombatınız ile şarkıya uyum sağlıyorsunuz. Şarkı da daha çok yükseliyor diyelim. Bunu on altı x'e kadar falan filan çıkarabiliyorsunuz böyle. O zaman gerçekten şarkı çalmaya başlıyor. Genellikle hepsi metal şarkı zaten ve çok iyi grupları gerçekten koymuşlar oyuna. Hani oynarken kendimden geçtim. Onu vuruyorum böyle, oradan o geliyor, onu vuruyorum. Şarkı coşuyor falan böyle. Yani şu an şarkıları dinleyemiyorsunuz çünkü telif yeme ihtimalimiz olabilir. Yani ben de bir kere ihtar yedim, bir kere telif yiyemem. Ee, o yüzden kendiniz bir oyuna alıp bakmanızı öneririm. Yanlış hatırlamıyorsam Game Pass'te de vardı. Ee, yoksa şu an ekranda Game Pass'te yok. İki nokta üzgün işareti ee, gelmiştir zaten. Yani kısaca oyun çok güzel ama fiyatı biraz bana tuzlu geldi ama günümüzde normal diyebiliriz. Çünkü artık oyunlar bin iki yüz liradan çıkmaya başladığı için ülkemizde. Fiyatı da artık normal diyoruz. Fiyatını da hatırlamıyorum. Bu arada şu an ekranda gelmiştir zaten, onu editlerim ben. Fiyatına göre epey iyi bir oyun. Game Pass'te var zaten, hiç kaçırmayın. Ritim tutmayı, metal şarkıları seviyorsanız ve Doom tarzı bir aksiyonu seviyorsanız oynayın. Ama metal oynamayan, yani metal dinlemeyi sevmiyorsanız kesinlikle uzak durun. Çünkü bu oyun size göre değil. Tamamen metal şarkılardan oluşan bir oyun. Üçüncü sıraya nasıl girdi derseniz metal şarkılarının kalitesiyle ve oynanış kalitesiyle girdi. Hikayeden pek bir şey anlamazsınız. Zaten hikaye diye bir şey yok neredeyse. Yani oyunun tüm amacı ritim tutmanız. Ritim oyunları çoğalsın. Gerçekten çok güzel oluyor ritim tutmak, şarkıya eşlik etmek savaştayken. Ama ritim kaçırsanız da çok sinir bozucu olabiliyor. Her neyse, çok konuştum. Metal Hellsinger üçüncü sırada efendim. İkinci sırada Dying Light iki Stay Human. Yıllardır beklediğim oyun çıktı. Sonunda Dying Light iki çıktı. İlk oyunla olan aramdaki bağı biliyorsunuz. iki bin on beş yıllarında PlayStation dördüm yoktu o zamanlar. PlayStation üçüm vardı. PlayStation dört almak istiyordum ama Dying Light İlk oyunu kesinlikle eski nesile çıkmamıştı. Dead Island oynayıp kendimi bastırmaya çalışıyordum ama yani Dying Light için kuduruyordum, öyle böyle değil. Daha sonra PlayStation dört aldım iki bin on beş yılında ve direkt Dying Light'ı almaya çalıştım ama param yoktu o an ve gidip demosunu oynadım. Ama öyle böyle oynamak istemiyorum abi oyun. Demosunu sürekli bitiyor, tekrar baştan başlatıyorum. Bitiyor, tekrar baştan başlatıyorum. Böyle böyle derken oyunu aldım. Bir şekilde para biriktirdim, aldım. PlayStation dörtte bitirdim. Daha sonra iki yıl sonra falan bilgisayar aldım. Bilgisayarda da bitirdim Dying Light'ı. Öyle böyle derken benim hayatımdaki en çok yer eden oyunlardan biri olmuştur Last of Us'tan sonra. Çok büyük anlamlar taşıyordu benim için. Yani yakın dövüş çok güzel, vuruş hissiyatı çok iyi. Tabi oyunun başlarında sopayla vurmak falan filan sıkıcıydı. Çünkü oyun size kesici aletleri biraz geç veriyordu. Daha sonra efendim hani zombi temasına zaten bayılıyorum. Bir de üstüne bizim hani Harran şehri ile İstanbul'u karıştırmışlardı. Hayali bir şehirdi ama ismi Harran sonuçta. Ve o kültürü taşıyordu bildiğin şehir. Öyle derken hani bayılmıştım oyuna. Ve ikincisini beklemeye koyulmuştu. İkincisi duyuruldu, ben kendimden geçtim. Hatta hatırlıyorum o gece nasıl çığlık attığımı. Şeyde duyurulmuştu. E üç iki bin on sekizde duyurulmuştu sanırım veya iki bin on dokuzda olabilir. Kendimden geçmiştim bildiğiniz. Dying Light iki çıktı. Oynadım, bitirdim ve görüşlerim neler? Bunları size anlatmak için buradayım efendim. İkinci oyuna geldik ve biraz daha geçmişe yönelik bir şeyler de anlattım Dying Light serisiyle aramdaki bağı. Şimdi gelin ikinci oyuna bir bakalım. Ufaktan özetleyeyim size. Dying Light iki gerçekten ilk oyunun on beş katı bir oyun olmuş. Gerek, gerek açık dünyası, gerek sizi saldığı alanlar, gerek savaş mekaniği, gerek level mantığı falan çok hoş oturmuş. İlk oyunda böyle bir level mantığı yoktu açıkçası. Hani direkt karakterinizin level olmuyordu ama level atlıyordunuz. Üstünüzdeki eşyaların bir level'ı yoktu. Bunda direkt bir R P G sistemine gidilmiş ve skill ağacı çok daha güzel olmuş açıkçası. İlk oyuna göre çok fazla şey koymuşlar üstüne. Combat'ın da aynı şekilde ilk seviyelerden alabildiğiniz kesici aletler falan filan derken hani ilk oyunun o monoton, monoton iki saatini üç saatini bu oyundan silmişler. Hatta ilk oyunda beş saat falan sürüyordu bu monotonluğu. Bunu direkt, direkt tamamen kaldırmışlar ve bu da hani ilk oyundan sıkılan arkadaşlar için mükemmel bir şey olmuş. Direkt olarak oyuna giriş sağlayabiliyorsunuz efendim. Yine klasik bir ısırılan karakterimiz var. Aiden adında. Küçük kız kardeşini arıyor ama hikaye öyle bir dağlanıp budaklanıyor ki hani nereye gittiğini anlayamıyorsunuz. Acaba diyorsunuz Aiden mı deli yoksa hani ben mi deliriyorum oyun oynarken falan. Hikayesi güzel ama sonlara doğru biraz sıçıyor diyebilirim size. Onun dışında hani hikaye akışı benim hoşuma gitti ama genel olarak yan görev kovaladığımız için hani hikayenin de gidişatı biraz bozuluyor. Kardeşini arayan bir adamdan insanlara yardım eden bir adama dönüşüyorsunuz. Yan görevleri yapmak zorundasınız çünkü karakterinizi kasmak zorundasınız. Yoksa ilerlediğiniz zaman o zombiler sizi dövebilir. Yan görevlere gelelim. Yan görevler mükemmel. Hani gerçekten Witcher seviyesinde bir yan görev kalitesi var diyebiliriz. Kaç yan görevde ağladığımı hatırlıyorum. Hani gerçekten çok iyi seviyede. Yani duygusallığı çok iyi tutturmuşlar yan görevlerde. Bazıları da çok geyik böyle ama hani insanı güldürebilen de yan görevleri var açıkçası. Yan görevler yanında bir de böyle etkinlikler falan filan var. Parkurlar. Onlar da çok hoş. Parkur etkinlikleri diyelim ona. Böyle işte zamanı geçmeden yaptığınız şeyler. Yani bir dakikada bu parkuru bitiriyorsun, ödülünü alıyorsun falan filan. Ben bunlara pek girmedim açıkçası. Sevmiyorum böyle challenge daha doğrusu. Challenge abi ne level'ı ya? Challenge ne diyorum ben? Challenge'ları pek sevmediğim için oyunda da girmedim pek. Easter egg çok koymuşlar oyuna. O çok hoş olmuş. Hani iki bin yirmi iki yılındayız ve hani Easter egg'ler acayip azaldı, azaldı diye düşünüyorum oyunlarda. Çok fazla yapımcı buna yeltenmiyor. Ama Dying Light iki bunu da yeltenmiş. Ama buna yelteneceğinize keşke biraz optimizasyonu düzeltseydiniz. Çünkü oyun felaket seviyede çıktı. Hani Açık dünyası çok büyük. Bu yüzden anlayabiliyorum ama hani bu kadar da kötü çıkması gerekmezdi bence. Oyunun ikinci kısmında bir yerde hani farklı bir şehre geçiyoruz. Farklı bir şehir yenilenmesi harika olmuş. Oyunun açık dünyası tamamen parkura göre dizayn edilmiş. Bildiğiniz gibi Dying Light'ın en önemli yanlarından biri de parkurdur. Parkura göre dizayn edilmiş. Akıcı bir parkur yapabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar kötü oynayın oyunu ama parkuru yaparken çok eğleniyorsunuz. Oyun size parkur yapmanız için elinizden tutuyor. İkinci bölgede ise, ikinci dünyada ise farklı bir metropol şehre geçiyoruz. İlk şehirle alakası bile yok. Bu şekilde parkur yapamadığınız, tamamen paraglider'ınıza güvendiğiniz bir bölge olarak söyleyebilirim size burayı. Grappling hook'unuz da var tabii ama bu hook ilk oyundaki gibi çalışmıyor. İlk oyunda parkur çok mu sıkıcı? Hemen sana bir kestirme yol sağlayalım deyip atıyordunuz hook'u, çıkıyordunuz istediğiniz yere. Bunda öyle bir şey yok. Yani affedersiniz ama sike sike o parkuru yapacaksınız arkadaşlar. Üzgünüm. O, oyuncu, o adamlar demiş ki ben bu kadar parkur yeri yaptım sana, sen de bunu oynamak zorundasın demiş ve gerçekten harika bir eser ortaya çıkarmışlar. Dying Light iki benim için çok güzel bir oyun ama yılın oyunu olabilecek kalitede değil. Zaten birinci oyuna geliyoruz farkındaysanız. Kombatı çok geliştirmişler. Vuruş hissiyatı daha güzel olmuş. Hikayesi ilk oyuna göre daha elde tutulur bir hikaye olduğunu söyleyebiliriz açıkçası. Dünyası ilk oyuna göre çok daha iyi. Yani parkur yapımı anlamından. Yani ekledikleri paraglider özelliği harika olmuş. Hani uçuyorsunuz bildiğiniz havada, yani daha ne isteyebilirsiniz ki? Ama optimizasyon yönünden biraz sıçmaları ve hikaye örgüsünün yan görev yapmaktan dolayı biraz bozulması ve bunun üstüne verdikleri R P G deneyimini sunmamaları. Yani dediler ki bize yaptığınız her seçimde dünya değişecek falan ama abi yemeyin bize, artık kaç yıldır biliyoruz. Bunu söyleyen hiçbir yapımcı bunu eklemiyor oyununa, yapmıyor yani. Seçimlerini sadece hikayede birkaç şey etkiliyor ve oyunun finalinde gördüğünüz ara sahneyi değiştiriyor yani. E, tabii bunda oyun yapımındaki hani efsane R P G isminin yapımcısının da taciz olaylarının çıkması, oyunun da onun yapıldı, onun yaptığı yerleri silmeleri, tekrardan baştan başlamaları falan filan da etkisi vardır elbet. Ama biraz daha ertelenip belki onun da hani bir çözümü bulunabilirdi ama ben en baştan beri zaten böyle bir beklentide değildim. Dying Light'tan hiçbir zaman bir R P G deneyimi beklemedim. Hani hep bir akan oyun bekledim böyle bu tarz. O yüzden benim için pek sıkıntı olmadı ama gerçekten bu konuda beklentiye giren arkadaşlar varsa fena patlamıştır. Sizin için üzüldüm gerçekten. Hani ben de üzülürdüm öyle bir şey bekleseydim. Ama olan bu yani. Bu yüzden on ikinci sırada gelelim birinci sıraya. Acaba ne yani? Çok <laughs> ne olabilir ki? Birinci sırada yılın oyunu Elden Ring. Bir adam düşünün, oyun dünyasını tamamen değiştirmiş, yeni bir oyun türü yaratmış bir adam. Evet, kendisi Miyazaki efendim. Elden Ring ile de yine kendini oldukça iyi kanıtladığını düşünüyoruz oyuncu tayfa olarak ki oyunun puanları, oyuncuların verdiği puanlar. Yani bu oyun ayrı bir şey arkadaşlar. Her insanın ölmeden önce deneyim etmesi gereken bir şey bu oyun. Hani uçsuz bucaksız dünyası, nereye gitseniz keşfedebileceğiniz bir şey. İçinde kaybolmak istiyorsanız, bir oyunun içinde tamamen kaybolmak istiyorsanız gidin Elden Ring'i satın alın. altı yüz liraya değer abi. Bu kadar söylüyorum. altı yüz liraya bile değecek bir oyun. Yani tabii çıktığı zamanlar üç yüz liradan çıkmıştı başta, sonra zam geldi. altı yüz, beş yüz lira oldu, sonra altı yüz liraya çıktı falan filan derken oyunun fiyatlandırması epey ülkemizde karıştı. E ben de Türk oyuncu topluluğuna seslendiğime göre fiyatı da biraz göz önüne alıyorum ve diyorum ki bu oyunun fiyata değer yani. Çünkü oyunun sonu yok arkadaşlar. Yani sonu var ama bildiğiniz oyunu oynarsınız, her yeri keşfedip oynarsanız gerçekten iki yüz saatinizi, iki yüz elli saatinizi harcayabileceğiniz bir oyun. Böyle dedik dişlik değil. Ama oyunun büyüklüğü de tabii yanında bir eksi olarak, sadece benim için tek eksisi bu oyunun boss tekrarı yaratmış. Yani girdiğiniz dungeonlarda çok fazla boss tekrarı olabiliyor. Aynı boss'tan farklı reskin haliyle savaşabiliyorsunuz ama reskin hali bile yani farklı patternlar sunabiliyor bazen.
Cidden hiç beklemediğiniz bir skill falan atabiliyor. Normalde bu düşmana bakıyorsunuz. Böyle böyle saldırıyor ama bu yeni hali, değişmiş tipi hali farklı bir saldırıya sahip olabiliyor yani. Onda bile biraz uğraşmışlar. Bu kadar büyük bir oyunda normal karşılıyorum ama yine de benim için bir eksi açıkçası. Çünkü çok güzel ana bossları var. Çok güzel yan bosslar var. Dungeon bossları biraz maalesef geride kalmış. Ama yani bunlar dungeon sonuçta. Oynanış mükemmel. Dark Souls'un üstüne çok fazla şey koymuşlar. Birincisi zıplama mekaniği zaten hani Souls serisine ihtiyacı olan bir şeydi ve Elden Ring'de bu geldiği için çok mutluyuz. Torrent'ımız var artımızda. Atımız yani artık at değil yani bir hayvan ama ne olduğu belli değil. Yani ona binip dünyayı keşfetmeye hazır olun. Gerçekten mükemmel bir oyun. Ash of War sistemi olsun, gerek yapabileceğiniz build'lerin neredeyse sınırsız olması olsun. Kestiğiniz boss'u çok mu beğendiniz? Ona bile dönüşebilirsiniz. Harika şeyler yaratabiliyorsunuz oyunda. Kendi oyununuzu kendiniz yazıyorsunuz bildiğiniz. Pardon, kendi hikayenizi kendiniz yazıyorsunuz. Harika bir oyun. Başka diyecek bir şey yok bu oyuna. Benim için yılın oyunu ve birinci sırada ama hayatımda oynadığım en iyi üç oyundan birisi açıkçası. Mükemmel bir seviye. Miyazaki teşekkürler. Bir sonraki oyununu gerçekten çok merak ediyoruz. Artık Sekiro iki mi olur ne olur bilmiyoruz ama bakalım zaman gösterecek efendim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir beğeni atmanız kanalımızın öne çıkmasını sağlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.